3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 117 cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 1171. Aşağıda bazı ışık kaynaklan yer almaktadır. Bunların doğal ışık kaynağı mı, yapay ışık kaynağı mı olduğunu belirleyerek noktalı yerlere yazınız. Cevap. İkinci ışık kaynağının doğal ya da yapay olduğuna neye göre karar verdiğinizi açıklayınız. Cevap, İnsanlar tarafından üretilip üretilmediğine göre karar verilir. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 117 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.